Zafer'cim, senin karının ne kadar güzel bir sesi varmış. Dün akşam bir şarkı söyledi, mest olduk hepimiz. Tebrik ederim.
Bana bir kere bile şarkı söylemedin.
Zafer ne var söylerim ki yani ama Derya abartıyor her zamanki gibi.
Asla lütfen yapma bunu, tevazu gösterme. Çok güzel bir sesin var. Yani bence ne yapalım biliyor musunuz? Bir akşam ailece bir masa kuralım. Reyhan bize şarkılar söylesin. Mest olalım. Bravo.
Kudret Hanım, ben sinema odasındaki nevresimleri kirliye atayım mı? Yoksa Reyhan Hanım bu gece de orada mı uyur?
Gülendam senin hiçbir şey öğrenmeye niyetin yok. Sonra konuşuruz.
Ya Reyhan'ın Yahya'nın yemeğinde ne işi var? Baba, ben karımın gece öyle geç saatlerde iş yemeğine falan gitmesini istemiyorum.
Hı?
Zafer.
Tamam Reyhan. Aslında haklısın oğlum sen. Mecburen gitmesini istediğim yerler oluyor tabii dün geceki gibi ama ben vaziyetimizi açık etmesin diye yolluyorum karını. Yani gitsin orada eğlensin, keyfine baksın falan filan diye değil. Merak etme sen. Rahat ol.
Evet, afiyet olsun size.
Aa. Kudret Hanım, nasıl iyi miydim? Güzel oynadım mı?
Gayet iyiydin Gülendam, bravo sana. Ama Nesrin'e tek kelime etmek yok.
Yok etmem etmem merak etmeyin.
Eski telefonum. Al. Seninkinden iyidir.
Ay çok teşekkür ederim. Ne zahmet ettiniz.
Ne demek Gülendam, güle güle kullan. Artık Zafer'le ilgilenmeni istemiyorum.
Neden? Zafer Bey ister beni. Ben iyi geliyorum ona.
Allah Allah. Senin işin bu evin düzeni temizliği eskisi gibi. Hadi işinin başına. Kolay gelsin.